Silah atmadı oyun. Silah atmayı düşünüyor mu acaba? Gitme lan, orada adam var. Allah'ın malı, orada adam var.
Olsan
Silah yok ki anasını. Oyun gibi. Ne daş mı kemireyim ben?
İşte
Kişi daha var burada önümde. Canım yok anasını satayım. Can basacak bir şeyim de yok. Şu yan binaya geçeyim bakayım. Buraya geçti. Gel benimle beraber gel.
bomba attı. Hangi mal? Kendi dibime bomba attı ya gördüm ya.
Neyse. Yargıyı verdim adama.
Abi sana küfür ediyor lan.
Kim?
Sana küfür ediyor.
Serhat'ın ebesini... Tövbe estağfurullah. Sıçtırtmasın ağzına piç. Götü olanı. Bir canım var zaten. Bir canlı adama rushladım. <clears throat> Oğlum iş yerinizde bari loverlığınızı yapmayın şerefsizler. Sıçarım ağzınıza.
Oldu abi.
Ha demiyorum, gerizekalı, yayındayım.
Gelirsen
<laughs> Topi toplar ya. Gidin aşkınızı özelde yaşayın ipneler. Yayına dahil etmeyin bunu. İbişler. Bence yokluktasın. Ayda Uğur'a ne dedi? Uğur'u gömdü. Evet, bunu Uğur gelince de söylemeni bekliyorum Umut. Senden ayrılıyorum de ona. Bitmiş. Buraya kadarmış.
Abi Berat böyle bir miktar
Siktirsin gitsin. Sana scope verecek mi gerizekalı oyun? Godumun oyunu.
Berat diyor Miki nasıl?
Seni boşuyorum. Boş ol, boş ol, boş ol de. Nereye koşuyorsun kardeşim sen? Ta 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 öldünüz çıkın arkadaşlar.
Dene dene bir kez daha. Tut elimi gidelim aya. Aya. <clears throat> İstediğin harfle diyebilirsin topi top. Aşkınıza karışamam. Beni ilgilendirmiyor. <clears throat> Arap power. Seni yok ederim Arap. Arap yat oğlum aşağı. Arap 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 Arap. Tut oğlum Arap. Tut. Tut oğlum. Arap tut oğlum. Bum bitches Arap. Arap'ı nasıl düşürdüm havada? Üü.
Boom bitches. Burada. Random sprayledim orayı. Bir içerlemiş gibisiniz Eroğlular. Tabii gazdan çıkmanız lazım. Battes olursunuz yoksa. Bu son bunlar kaldı herhalde ya. Da öldü mü bunlar? Anlamadım. Bunun bir tane daha alması lazım şurada. Evet orada şurada. Bundan bir tane daha var. 5. Aa yo, son adam lan bu. Oğlum son adam bu. Son adam bu zaten. <clears throat> Easy. Easy bitches. Evet, bunu YouTube'a atar mıyız bilmiyorum. Neyse. Neyse. Bilemedim. Belki atarız. Neyse. Bay bay. <clears throat> Bilmiyorum. Oyunun başında ne muhabbetler döndü hatırlamıyorum. O yüzden bir düşünelim. Belki atarız. Video yok şu anda. Video bulamazsam atarım bunu. Hatta bunu bakalım. Kaçıncı dakika? Kaç dakika olmuş? 2 saat 11 dakika. Anladım abi. Tamam, 2 saat 11 dakika. 2 saat 11 dakika olmuş. Tamam, bunu alırız ya. Kesip. Kesip alırız bunu.
Dın dın dırı dın dın. Bilmiyorum, belki bir oyunun başına bakmam lazım. Sanırım çok küfrettik bu oyunda. Almaya da bilirim, bilmiyorum. Şimdi ilk işim kripto para şirketi kurmak olacak. Adını da amına koy. <laughs> Gel bir coin koyacağım. <laughs> Size Barış'ın attığı, İbiş Barış'ın attığı şeyi gösteriyorum. Ve birçok insan şunlara çarpılmış. Benim de ilk işim kripto para şirketi kurmak olacak diyor. Adını da <laughs> Amina Coin. Gel bir coin. Mantıklıymış bu arada. <laughs> Güzelmiş, ben beğendim. Ben beğendim bu arada. <laughs> Salak herifler ya. <clears throat> Kaçırdın. Size birazdan gene gösteririm. İyi, biz ucuz yırttık yemin ediyorum ha. İyi, iyi ki çekmişim paramı. Yani bir miktar az oldu. Bir miktar değil de. %90 <laughs> az çekmiş olsam da olsun. Bilemezdim bu kadar yükseleceğini. Ama belliydi ya belki de. Çünkü bir anda yükseldi piyasa. Her şey yükseliyordu. Onun da yükselmesi beklentiler içindeydi yani. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Al bak atıyorum sana da. Sen de gör. Bir yerin şişmesin şimdi. Al. 1,5 milyar dolar buna, 2 milyar dolar bu dızlamış. Dur para şirketi kuracakmış adam. Adını da Amina Coin. Gel bir coin koyacakmış. İyiymiş bu arada, ben beğendim. Bakayım sayfa gene oraya mı açılıyor? Evet. Tarafa alayım seni bebeğim. Anladın mı neye güldüğümüzü? <laughs> Güzeldi bu arada, ben beğendim. Beğenenler seri like atsın. <clears throat> Ben bir tane şey bulabilir miyim? Jet ski. Jet ski yoksa at ski de olur. <clears throat> Vallahi ben dolandırılmadım. Dolandırılanlar düşünsün. Bilmiyorum, adam geri döneceğim diyor ama 2-3 güne. Hangi 2-3 güne? 2-3 gün oldu zaten. Üstüne kaç 2-3 gün daha geçmesi lazım acaba? Bilmiyorum. Bence dolandırıcı gibi ama hadi hayırlısı. Dolandırıldılar gibi ama hadi hayırlısı. Burada bir jet ski yok mu ya? Ananı avradını. Ne yapıyorsun lan hayvan ol hayvan. Nereden sıktı o? Bakmadım hiç haritaya ya. Göt. Şuradan sıktı değil mi o şerefsiz? İt. Oğlu it. Ha gördüm. İt oğlu iti içeride. Sen oradan çıkabileceğine mi inanıyorsun peki? Sen oradan çıkabileceğini mi zannediyorsun kardeşim? Ben seni oradan çıkaracağım mı peki? Ben aslında yokum. <clears throat> Sen girme zaten Ayşe. Sen girmesen daha hayırlı. Nereye kaçtı bu şerefsiz? Tin evladı seni. Oradan bana sıkıp çıkabileceğini mi düşündün göt? İt oğlu it seni. Oradan gel bana sık, ondan sonra kaçmayı dene. Yok öyle ya. <laughs> Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Omegle gibi bir şey ya. Değişik insanlar var. Değişik. Yılanın kafayı nasıl gördüm ama orada işte öyle. Senin gibi ayılar kalkmıyordur diye yapmışlardır. Bazı ayılar kalkmıyor çünkü. Adam öyle vurmak zorunda. Neymiş? Olur. Sniper'ım yok ama olsun. Bazı ayılar top patlasa uyanmıyor anasını satayım. Keşke benim uykum da öyle olsa. Bir ses geldi mi anında kalkıyorum, ondan sonra yatamıyorum ya. İçine sıçayım.
En ufak bir seste uyanıyorum ya. İçine sıçayım böyle uykunun. Ondan sonra da yatamıyorum daha. Heh, heh, BFF Lover'ı geldi. Uğur terk edilmişsin kardeşim. Bugün de Uğur'a yakıyoruz. Terk etmiş seni BFF Lover'ın. Gelsin ona depik atacağım dedi. Aga be. Yakın benim yerime de yakın. Ben yakamıyorum. Ben kullanmıyorum. Benim yerime de yakın. Bir tane sniper verecek mi oyun acaba bana ya? Oyun bitti. Bir tane sniper versen hani. Aga be. Ay vermiyor. Vermiyordu. Kızım ne yaptım diyorum. Vermiyorsun diyor. Öyle diyor. Niye diyor ben de bilmiyorum. Anlamadım.
Allah'ım dağ taşı taradım gene. Allah affetsin. Dağ taşı deldim ya. Neyse onlar gazda kaldı. Şuraya dikkat. <clears throat> Ben gidiyorum Rajbi'ye. Çektim iki tane kili. Beleş. Çoraplarını çıkar. Aa, burada lan hala. Bomb bitches. Bomb bitches. Evet. Easy win gene. Tertemiz. Evet. Bu videoda YouTube'a giderse YouTube'dan izleyecek arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bomb bitches. Bye bye.